Ayet verelim, koruyucu ayetler. Her türlü şerre karşı okuduğumuzda bizi koruyan ayetler var. Onları paylaşalım sizinle beraber. Evet. Böyle bu, bu ayetlere e, sığınırsanız onları efendim bildiğiniz ayetler zaten. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Onları görüp gözetmek ona güç gelmez. Zira e, yüce ve azametli yalnız odur. Ve la yeudu hifzuma. Ayeti kerime. Yusuf Allah en hayırlı koruyucudur. Zira o merhametlerin en merhametlisidir. Üstelik onları her isyankar şeytanın tasallutundan koruduk. Yani her saldırgan şeytanın şerrinden koruduk. Ve onları kovulmuş her şeytani güçten koruduk. İşte bu her şeyi bilen ayetler yazılıyor. Okumuyorum tek tek. E, Fussilet on iki. Her işi mükemmel olan Allah'ın takdiridir. Yine bu ayetlerden Allah... Hocam ayetler koruma niyetiyle mi sadece? Böyle diyen yok ki. Ayetler anlamak içindir, ders almak içindir. Ama ayetlerin bir başka yönü de, başka tasarrufu da kişiyi korumak niyetiyledir. Yani e, birbirine karıştırmayalım bazı şeyleri. Bunları verdiğimizde, işte ayetler sadece dua niyetiyle mi kullanılır? Böyle diyen var mı kardeşim? <laughs> Yani dua niyetiyle de kullanılır, bereket niyetiyle kullanılır. Anlamı üzerine yoğunlaştırılır. Ders çıkarılır, mesaj çıkarılır. Biri ötekine zıt olan şeyler değildir. Bunların hepsi, hepsine efendim müsaittir. Allah bu ayetlerin bereketini üzerimize mahrum etmesin.